Anahtar çıkmayacak. Lütfen yenile. Yenile.
Çorum Belediyesi Ramazan Bayramı öncesi ihtiyaç sahibi çocuklara ayakkabı ve giysi yardımında bulundu. Belediye Başkanı Halil İbrahim Aşgın törene bizzat katılarak çocuklara hediyelerini verdi.
Lacivert. Büyük bedeni biraz daha. Bu kaç? yüz on yaş diyor. Bu biraz daha büyük olabilir.
on bir on iki olur.
O olabilir. Rengini beğendin mi ama?
Canım şu koyusu.
Şu koyusu, şu mavisi. Hangisi? Koyusu mu mavisi mi? Şu kaç yaş diyor? on üç mü diyor bu?
on iki. O on altı, şu on üç.
Hah. Sarışın olduğun için de mavi sana müthiş açacaktır. Şöyle bir bakalım. Oo, süper. Süper olacaktır bu sana. Beğendiysen bu güzel.
Beğendin mi oğlum?
Be- beğenmediysen başkasına bak.
Renkleri var.
Ha? O mu? Bu da mı on üç? Bu da çok güzel olur sana.
Şimdi çocuklara bir şey beğendiremiyor ki.
Beğenmesinler. Be- beğeninceye kadar.
Çeşit çok. Tam yazlık yani. Yazı geçirirsin sen.
Beğeninceye kadar. Bence bu güzel.
Tamam mı oğlum? Güzel bu.
Peki güle güle kullan, iyi günlerde kullan.
Teşekkür ederim oğlum.
Tabii bütün hanelerde, bütün evlerde bir bayram telaşı başladı. Ve bu bayram telaşı içerisinde de çocukluğumuzdan da hatırlarız. En önemli telaş çocuklarda olur ve çocukların bir bayramlık telaşı hemen başlar. Kıyafetlerini hayal etmeye, düşünmeye, belki rüyasında kıyafetleri görmeye başlayan çocuklar daha sonraki zamanlarda da bayramlıkları aldıktan sonra da ayakkabısını yastığının üstünde, pantolonunun üzerinde bir iki günde bu şekilde bayrama hazırlık yaparlar ve bayramı beklerler. Bu anlamda biz de istedik ki şehrimizde bayramlık ihtiyacı olan kardeşlerimizin bayramlıklarını da giderim, giderelim. Ve geçmiş yıllarda olduğu gibi beş yüz yetmiş bir Peygamber Efendimizin doğum ta- tarihini baz alarak bayramlıklarımızı aldık. Firmamıza da teşekkür ediyoruz. Firmamız da yüz otuz da benden olsun demek suretiyle bunu yedi yüze tamamladık ve şu an an itibariyle bayrama altı gün kala yedi yüz yavrumuzun bayramlıklarını en güzel şekilde ayakkabısından çorabına, tişörtünden e, sivitine kadar, e, pantolonuna kadar tamamıyla inşallah e, teslim ediyoruz. Ve bu heyecanı da yavrularımızla beraber şu anda birlikte yaşıyoruz. Ve bu heyecan bütün o yedi yüz hanede evlere ulaşacak ve o evlerde de inşallah bayram sevinci altı gün öncesinden başlamış olacak. Bu anlamda Çorum Belediyesi olarak her zaman hemşehrilerimizin yanında olduk. Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Bizim oğlanlar var, siyahı çok seviyorlar. Siyah olabilir.
Onun bir küçüğü olabilir.
Bir de şu renkleri çok seviyorlar. Böyle olabilir.
O olabilir.
Şu mu?
Aa, evet o.
Peki büyüklüğü nasıl?
İyi, güzel, tamam.
Eğer olmazsa bugün içerisinde değiştirebilirsiniz.
Tamam.
Beğenmedin mi? Bir şunu da giy. Yine değiştirirsen değiştirelim biz seni.
Ama bu daha güzel.